Selamünaleyküm dostlar, Slot Oyunları kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz diyorum canlar. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Geldik yine sizlerle beraber yeni çıkan bu Sweet Bonanza denen Allahsız oyunun içerisindeyiz canlar. Şöyle bir bakacağız. Bugün 50.000 TL'lik güzel bir yüklememiz var. Şansımızı bugün değerlendireceğiz. Bugün şansımızı nerede değerlendiriyoruz arkadaşlar? Tabii ki de şu anda şansımızı Bay Casino'da değerlendiriyoruz. Bay Casino'nun linki YouTube profilimize girdiğiniz takdirde daha fazlası bölümünde oynamış olduğumuz sitelerin linkleri arasında bulunuyor. Hem oynadığımız sitelerin linklerini hem de Telegram adresimi görüntüleyebiliyorsunuz canlar. Şöyle videomuzun ilk saniyelerindeyiz. Bugün umarım bu oyundan kazanç elde ederiz. Yani hayatımda gördüğüm en saçma oyunlardan bir tanesi olması yanı sıra umudum yüksek. Yavaş yavaş oyunun da randımanının açıldığını düşünüyorum. Şöyle bakacağız. Bugün şansımızı değerlendireceğiz. Umarım güzel bir kazançla ayrılırız diye düşünüyorum. Ama öncesinde tabii ki izleyicilerimizden, değerli kardeşlerimizden bir ricamız olacak. Şöyle video izleyen dostlarımız ekranlara çift tıklayıp bir adet like atarlarsa çok mutlu olurum diyorum canlar. Ama kankam yani bizi burada perişan edersin bak. Hem emimi veriyorum hem fırça yiyorum. Hem emimi veriyorum hem fırça yiyorum ya. Diyoruz. Dur bakalım. Bizi bugün oyunda neler bekliyor? Biraz farm atmak istedim. Sonra ufak ufak alımlara geçeceğim. Hedefimiz Baki babacım. Hüseyin değil, Baki arkadaşlar. Bakalım ne olacak bugün, ne bekliyor olacak bizi bu oyunda. İzleyip göreceğiz. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Şimdi bu oyundan nasıl ilerlesek diye düşünüyorum. Acele etmememiz lazım. Şimdi acele edersek bir tık para kaybedebiliriz. Ya da <laughs> acele edersek bir tık naneyi de yiyebiliriz. Naneleri yemeden önce size sormadım tabii ki arkadaşlar. Ama bakacağız. Göreceğiz kardeşim. Oy. Like'lar niye atılmıyor? Chat. Cemaat Müslüman kardeşlerim. Oğlum iki tane süper scatter'la giriyorsun, bu mevzuyu kökünden çözüyoruz yani. Hani basit aslında. Hani baktığın zaman bir tık basit bir şekilde para kazanabiliriz. Ama işte basit de olmasının yanı sıra güzel de ödeme de almamız lazım. İki scatter, iki tane normal şeker falan derken bir bakmışsın 140.000 TL. Aa. Aa, inanamıyorum. Şaka mısın? Diyeceğiz. Neyse dur bakayım ya. Dakikalar ilerliyor. Oy girer dedim ama girmedi. Olsun, can sağlığı baba. Can sağlığı. Acelemiz yok. Daha 5000 liramızı yeni tüketti. Şimdi buradan alacağımızı almamız gerekiyor. Öncelikle bunu söylemem lazım. Buradan güzel bir ödeme çakman lazım bize babacığım. 28 binlik alım. Yani çok canımı sıkarsa şuradan hani şöyle yaparım, bir lobiye giderim. Normal sivit oynarım falan filan yani.
Neyse, can sıkmayacağız. Paramızı katlama gibi güzel bir hedefimiz var. Acelemiz yok. Bir farmdan gitsin baba ya. Hani alımlara geçmeden önce. Çünkü arkadaşlar alıma geçersek direkt de ezebilir. Çünkü bu oyunun sağ solu cidden belli olmuyor. Hani oynayış tarzımızı da bir tık kendimiz belirlediğimiz için acele etmememiz gerekiyor ki her videomuzda da sizlere belirtiyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar yüklemenizi yaptıktan 5 dakika sonra 10 dakika sonra zengin olma hayalleri kurmayın. Kasanızı iki katına katladığınız zaman direkt olarak çekiminizi gerçekleştirin diye zaten burada bas bas bağırıyoruz arkadaşlar. Elimizde megafon. Hepinize bunu zaten söylüyoruz. Doğru muyum? Doğruyum. O yüzden bir tek acele etmeyeceğim. Para kazanma gibi hedefimiz varken bu tarz sorunlar yaşamayalım istiyorum. Baba 360 bet uğurlu bet hayat kurtarır. Yani genel anlamda hayat kurtarır. Sevdiğim betlerden bir tanesi. Güzel bir bonus görür müyüz bilmem. Güzel bir bonus görürsek tatlı olur. Yani şu an bak Süper Scatter'la bonusa girdiğini düşünüyorum. 36 bin lira ödese. Tamam mı? 70-80 bin lira para olur. Ay gir lan. Ananı satayım. Ay lan. O ağzımla istiyordum az kalsın, yemin ediyorum. Oyunu ağzımla oynuyordum az kalsın. Neyse girsen 70-80 bin lira para olur. Üstüne birazcık da kendin ödesen 100 bin liraya tamamlarsın diye düşünüyorum. Betimiz bence şu an farmlamak için ideal bir bet. Ebesinin nikahı kardeşim. Ay muzları versen tatlı olurdu. Oyun farmda iyi ya. Bu oyunu oynayacak arkadaşlara şunu söylüyorum. Farmdan oynayın. Acele etmeyin. Kardeşim kurallar belli. Acele etmeyeceksiniz. Dur geliyorum chat, bir dakika bekleyin. İki gözümün çiçeği gelmiş arkadaşlar. Misafirim var şu anda. Ah.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam kral, hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
Şükür abla, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Aa, yeni oyun.
<laughs> Doblo'yu ne yaptın? Ucuza vermişsin. <laughs> Az önce oyunu ağzımla oynuyordum az kalsın.
Aa, yeni oyun.
Yemin ediyorum sana ağzımla oynuyordum yani.
Ağzımla mı? Emredeceksin.
<laughs> Neyse ne anlatıyordum? Arkadaşlar az önce ne dedik? Dedik ki acelemiz yok, bir tık farmla başlayacağız. Sonra alımlara geçeceğiz. Hani 5 dakika 10 dakikada para kazanma hayallerine bürünmeyeceğiz. Ve özellikle ve özellikle oynadığımız sitelere genel anlamda dikkat edeceğiz dostlar. Hani devamlı her gün aynı sitede oynamayacağız. Site değiştirerek oynayıp kazanma oranımızı bir tık kendimiz artıracağız diye bahsetmiştik. Oynadığınız siteleri kendiniz belirliyorsunuz. Ben kesinlikle ama kesinlikle şurada oynayın burada oynayın diyen bir insan değilim. Hani böyle bir insan da olmadım. Ama genelde RTP oranı yüksek siteleri seçerek sizler kendiniz şansınızı artırabilirsiniz arkadaşlar.
Ha, Özgürcüm ben bir sitede oynuyorum kardeşim. Yıllar oldu. İşte aynı siteden yoruldum, artık kayba geçmeye başladım. Kazanç elde edemiyorum diyorsanız nerede oynayabilirim diye soruyorsanız arkadaşlar. Bu da YouTube profilimize girdiğinizde daha fazlası veya devamı bölümünde hem Telegram adresimi hem de oynadığım sitelere görebilir. 250 TL'den 2000 TL'ye kadar olan deneme bonuslarından faydalanabilirsiniz arkadaşlar diyorum. Şuradan sonrasını kardeşim bizim için hüsran her daim feryat figan kalbim. 365 360 bet bizim oğlan dedik. Kanka şuradan 750 betten bir 50 spin gidelim. Buradan net girmen lazım. Kanka o kadar farm attık. Artık bir tık risk almanın vakti ve zamanı geldi kankacım. Yani yanlış anlaşılma da olmasın burada. Şimdi. Hadi oğlum ama ya. Hani gerekeni yapman lazım. 750 bet beni genelde sever arkadaşlar. 750 bette seviyorum oynamayı. Şuradan bir gidiversin bakayım. Evet. Bonus istiyorum ya. Çok bir şey değil hani. Tüm istemiyorum. Bir şey istemiyorum. Hani bir bonus 200x ödeme. Sonra biz buradan nanay da yavrum şine şinanay. Hopa da şinanay diyelim yani. Konu kapansın bizim için de. Oo. Oo, hızlı bir tüketim. Ne diyorsunuz? Risk alalım mı? Abi bence farm ya. Bence farmdan devam etmemiz lazım. Sadece farm atmamız lazım. Çünkü bu oyun arkadaşlar genelde sadece farm atarken güzel ödeme yapıyor. Onun dışında ben daha böyle doğru düzgün ödeme yaptığını göremedim. Güzel de kar elde edemedim bu oyundan. Hani elde etmek istiyorum. Hepinizden çok bu oyundan para kazanmak isteyen biri olarak. Ne bok yiyeceğim ben de bilmiyorum <laughs> arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse. Bakacağız, göreceğiz kardeşim olan. Hadi yavrum. Hadi bittim. Hadi fındım. İçim yanar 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 yanar. Ha. Canım yanar yanar yanar. Oy. O kadar ne kadar maviydi lan öyle. Hı? Ne kadar maviydi öyle. Kardo gelin bir tane alım yapalım. Ay anın ki. Kanka ama yapma böyle bak. Küfür manyağı olursun burada. Küfür eşeği olursun bak. Deme de deme. Tamam. Sensiz gecelere sor, içimdeki dermansız acılara sor. Unutması imkansız değil ama zor. Elbet bir gün.
Sensiz gecelere sor, içimdeki dermansız acılara sor. Unutması imkansız değil ama zor. Elbet bir gün değeceğim acılara sor. La lay li la lay lay la lay li la lay. La lay li la lay la la li la li la lay. Kardo, beti artık yükselteceğim ya. Harbiden beti artık bir tık yükselteceğim. Yeter artık yani bu. Bize ettiğin eziyet. Bize ettiğin eziyet geçti artık. Anladın mı? Anladın mı? 900 TL betten farm atacağım yani, anladın mı? Süper Scatter'da, Gates of Olympus'ta Kemal Genel'de 9 betler atıyordu arkadaşlar. Bizim Kemal'de neyimiz eksik deyip hani fazlamız da var diyebiliriz bir tık. Birkaç santim. Ama babacım bak, küfür eşeği olursun burada, ben sana söyleyeyim. Sizce 25.000 liraya ödeme yapar mı? Ben diyorum ki gelin 25.000 TL'den düz satın alım yapalım. Vallahi baba ya akına ya bokuna. Anasını arvadını satayım. Ya akına ya bokuna ya. Hani ne olacak bilmiyorum, nasıl olacak bilmiyorum ama öderse öder, ödemezse kendi bilir hesabı. Kanka yeter çünkü yani. Burada küfürleşmeyelim seninle. Hakaretleşmeyelim seninle. <coughs> Tamam. 100x baba şuraya. Baba buraya 100x. Bak tam 100x'in yeri, adresi. Bak 8 değil, küfür eşeği olma burada. Çıldıracağım, çıldıracağım. 9800 ödedi. Lay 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 lay. Ya Citroen ya, Citroen ya. Kral, nane is coming. Videonun sonuna doğru geldin ama yapacak bir şey yok.
Camolokko mu?
Dur lan dur, bokunu çıkartma, 700 bet iyidir.
Farm mı?
Farm baba ya. Bu oyun abi net farm ya. Bu oyun farm oyun anasını satayım. Yemin ediyorum bak. Kur'an ekmek çarpsın. Hem de tandır ekmeği arkadaşlar. Öyle düz ekmek, somun ekmek de değil. Hadi oğlum.
Hadi bakalım.
Ay, yapma, yapma.
Ay.
Gel, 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 just Clay.
Vay, vay, vay.
Just, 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 just Clay.
Vela vela vela.
Patlat artık aşko be. Vallahi burada bizi perişan ediyorsun. Hem emimi veriyorum hem fırça yiyorum ya. Hem emimle oynuyorum hem fırça yiyorum. Canlar video like atmadıysanız lan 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 süper scatter gidiyor lan. Videoya bir adet like atmanızı rica ediyoruz dostlar. Aydın be kardeşler.
Bet 700 bet bir bonusa girerse neler yaşarız.
Ya yaşadık ben belki. Ben onu yaşadım bir kere. O yüzden 700 betten atıyorum zaten farmı. Aa, bir kere daha yaşatmayayım. Bir kere daha.
Kalp lan.
Ay kalp tek.
<laughs>
Lan muz ne alaka? Ekranda bir tane muz yok ya. Baba videonun sonuna doğru geliyoruz. Son 10 spin gibi bir rakam. Belli de olmaz yani. Şuradan bir bonus yakalarız, anasını satayım. Pat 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 çat çat çat. Kalplere bir yüzük satar, kafaları yersin. 700.000 TL para.
Burada farmda çarpan var mı?
Farmda değil kralcım yani.
Ha, oyunda.
Oyuna girecek de yani kalpleri açacak da yüzük satacak da çat da.
<laughs> 100x atacak da ölme eşeğim ölme.
Hani eşek ölecek de ters dönecek.
Bak bir tane daha atacaksın da iki tane.
Malafat.
Ay.
Ay yap lan.
<laughs>
Malafat güneş görecek kardeşim.
Vay vay vay.
Küfür kıyamet ondan sonra. <laughs> Neyse neyse olur kardeşim, yapacak bir şey yok. Her gün kazanacağız diye bir anlam ve önem yok yani. Videomuzun sonuna geldik Kemal Bey.
Hiç belli olmaz. Şuradan bir bonusa girmez. <laughs>
Girmez, onu ben de düşündüm yani. Evet.
500. Son 500'ü bas.
Son 500 basmadan önce sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Anneme söyleyeyim bugün de ölmedim. <laughs>
Bugün de ölmedim anne.
Hadi lan.
<laughs> Lan hadi lan.
Lan oğlum. Lan.
<laughs> 3 tane birden at lan.
<laughs>
<laughs>
Canlar videomuzun sonuna geldik. Kendinize çok cici bakın. Allah'a neyim emanet olun kardeşim. Gele
Durun daha 300 liramız var. <laughs>
görüşmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Öpüldünüz. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.